Johann Wolfgang von Goethe, 28 Ağustos 1749 yılında Frankfurt, Almanya'da doğmuş ve 22 Mart 1832 yılında Weimar, Almanya'da vefat etmiştir. Alman bir yazar, şair, oyun yazarı, bilim insanı, devlet adamı ve filozof olan Goethe, Alman edebiyatının ve dünya edebiyatının en önemli figürlerinden biri olarak kabul edilir. Eserleri ve çalışmalarıyla çok sayıda ödül ve başarı elde etmiştir. Eserlerinde aşk, doğa, insan ruhu, bilim, sanat, felsefe, bireysel gelişim ve toplumsal eleştiri gibi ana temaları işlemiştir. En bilinen eserlerinden biri olan Genç Werther'in Acıları, genç bir sanatçının umutsuz aşkını ve intiharını anlatır. Bu eser, romantizm akımının önemli bir örneği olup, duygusal yoğunluğu ve bireysel acıyı işleyişiyle dikkat çeker. Bu eserde duygusal bunalımlar, aşkın yıkıcı gücü ve toplumun birey üzerindeki baskısı derinlemesine ele alınır. Bir diğer önemli eseri Faust, insan ruhunun karanlık ve aydınlık yönlerini, bilginin ve deneyimin sınırlarını ele alır. Bu eser, insanın sonsuz arayışını, şeytanla yapılan anlaşmayı ve kurtuluşu konu alır. Goethe, bu eserinde insanın iyi ve kötü arasındaki mücadelesini, hırsın ve bilginin potansiyel tehlikelerini derinlemesine inceler. Goethe, aynı zamanda İtalyan Seyahati adlı eserinde de İtalya'ya yaptığı seyahati anlatır ve bu seyahatinin sanatsal ve kişisel gelişimi üzerindeki etkilerini ele alır. Bu eserde Goethe'nin sanat, doğa ve insan deneyimlerine dair gözlemleri ve düşünceleri yer alır. Goethe'nin eserleri zengin dili, derin felsefi düşünceleri ve evrensel temaları ile dünya edebiyatını derinden etkilemiştir. Goethe'nin etkileyici bir sözüyle bitirelim. Hayatta öğrenilmesi gereken en önemli şey, kiminle olduğunuzu, nerede olduğunuzu ve ne yaptığınızı bilmektir.